Evet arkadaşlar, yeni bir videoya devam ediyoruz. Bu sefer High School'a geldik. Görevlerimize bakalım. Hayaletin fotoğrafını çekeceğiz. Hayalet birini kovalarken tütsüyle geri çevireceğiz. Hayaletin mumu söndürmesini sağlayacağız. Gary Miller hayaletimizin ismi. Şimdi bu High School, <clears throat> Prison ve akıl hastanesi normalde oldukça büyük ve zor mapler. EMF sende, okey. Şunu aldım. Parabolik mikrofonu aldım. Fotoğraf makinesini aldım ve şartelleri açmaya doğru gideyim. En azından giderken de belki bir ses yakalarım. Şimdi lanetli eşyaya bir bakalım. Buralarda Nekromans çemberi yok. Ouija tahtası yok. Lanetli ayna yok. Tarot kartı yok. Voodoo bebeğim var. Karşıdaki bankın üstünde var mı? Evet.
Evet.
Bebek var. Canın cehenneme dostum. Evet. Bize küçük bir işe. Burası daha bir pratik aslında şeye göre. Hapishane ve bir an sol tarafımdan küçük bir ince bir ses geldi şuradan. Evet, hala geliyor. Hayalet bu taraflarda. Böyle gelelim. Telefon. Burası değil.
Burada telefon olma ihtimali.
Hayır, benim solumdan geldi o ses normalde. Oo, burası olamaz. Burası da aynı kapı zaten de.
Bak yine kapı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu basket sahasının içinden geçip gideceğim karşıya. Her ne kadar arkada ses çıkarmış.
Bu odada telefon da var. Kapı da var. Burası olsa ne dersin?
Bak burada yaklaşık 20 tane telefonlu oda var burada.
Burası.
O çok
Burası. Bu odada çalıyor telefon.
geldim. Hemen geliyorum. Yoldayım. Geldim, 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 geldim. Şurayı kapatayım. Vay, kütüphanedesin ha. Seni uyanık hamster.
Ama sıcaklık, gerçi sıcaklığı ışıkları açmadan bilemiyorsun.
Evet. Bu arada EMF yok değil mi elimizde?
Var. Ah var. Bak. Ya yan odaya burası.
Daha ileride. Şu odadan geldi ses.
Daha ileride.
Evet.
Dur.
Bir oda daha ileride. <laughs> Adam resmen bize yerini tarif ediyor ya. Geldik geldik dostum. Tamam, sakin ol.
Ama üst kat olmasın. Burası.
Yok, bu telefon çalıyor, evet. Oğlum bu parabolik mikrofona bir şeyler olmuş. Yani hayaletin odasındayken bile 0.1 bile şey vermiyor.
Burası.
Tamam, odamız burasıysa 1 derece çok güzel.
1 derece.
Şuradan çıkabiliriz direkt. Hatta şöyle yapalım. Şunu şöyle atayım ben. Fotoğraf makinesini dur. Önce şunu bir koyalım yerine. Fotoğraf makinesini şöyle bırakayım. Burası olması biraz da iyi oldu. Neden? Çünkü lan oğlum düz dur. Tövbe. Allah Allah, istediğim gibi atamadım. Delireceğim ya. Neyse. Şöyle kalsın. Heh. Oldu. Çok da iyi oldu. En azından
Direkt kamyonun yanı.
aynen. Yalnız şuranın karanlığına bir baksana. Yani normalde akıl sağlığı yerinde olan bir insan bu karanlıkta böyle bir yere girer mi? Akıl sağlığı hapı atar mıyız? Ortalaması %75'te gerçi ama. Telsiz aldım. Bir fotoğraf makinesi aldım. Bir tane de hareket sensörüyle ilgili görevimiz yok. Bir tane de defter aldım.
Defter at.
Tamam, gidiyorum.
Ya şu kamera yüzünden koca ekrandaki oyunu ufacık ekrandan oynuyorum ya.
E tabi karanlık muhabbeti değil mi? Ama kamera da çok güzel aydınlatıyor. Geldim, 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 geldim. Buranın kapısına bir projektör falan mı koysak acaba?
Kapıya mı direkt?
Aynen, şu dış kapı dışarıyı görmemiz için. Dur. Şimdi.
Oğlum bu oda da çok büyük. Kamerayı nereye koyacağımı şaşırdım.
Are you here? Where are you? Are you close? Are you friendly? Bu arkadaş... Oğlum anladık, tamam buradasın. Okey. Bu arada buranın...
Kapıya doğru kuracağım ya.
O ışıkları kapat, şartelleri kapatmış.
Şartelleri hiç açmadık ki.
Açmadık mı şartelleri?
Açmadık.
<laughs> Ben kendi akıl sağlığımı da kaybediyorum bu arada. Şöyle bir fotoğrafını çekelim telefonun.
Şöyle koyacağım ya. Hem kapıyı görsün hem o tarafı azıcık görsün.
Tamam.
Kapının önüne de şunu yerleştireceğim.
Bu arada bulduğumuz kanıtlar nelerdi? Ruh telsizine cevap vermedi. Bir tekken bir deneyeceğim. Projektör EMF 5 yoktu sanıyorum. Kapı.
Kapıya dokandı. Işık.
Arkasında da olabilir yalnız bunun parmak izi. Tamam. Etkileşim olarak aldık fotoğrafını. Parmak izi yok. Onu bir işaretleyelim hemen. Şimdi fotoğraf makinesini bir tane şuraya atalım. EMF'i şu telefonun yanına atalım. Ben defteri buraya bir yere koymuştum. Onu bir alalım. Bunu da böyle telefonun yanına koyalım. Buraya çok gelip gidiyor bu arkadaş. Give us a sign. Ben şu telsiz de bir deneyeyim tek bir. İçeride.
Hele ben bir çıkayım.
Abi nereye takılıyoruz biz burada? Tamam geldim dostum. Hemen şu.
Kapıyı mı kapattı lan o?
Hayır. Are you here? Where are you?
Ha, bak tek başına olunca nasıl cevap veriyor?
Terbiyesiz. <laughs> Çekiniyor abisi. Ruh telsizi var. Hayalet küresi dondurucu soğuk. Dondurucu soğuk yok. Olsa şimdiye kadar çıkardı. Hayalet yazısı.
Otobüse bir gideceğim. Sen kapıyı kapalı tut dışarıdan da.
Tamam ben kapıyı kapattım.
Hatta sen de dışarı çık.
Bir saniye. Şurada.
Kapıyı açarsa en azından küreye bakayım.
Okey.
IMF'i defterin yanına atsaydın.
Aynen öyle. Orada şu anda.
Tamam.
Şöyle şurayı net görebilecek şekilde.
Abi ya buralarda da var ya kamerayı bulmak ölüm.
En son kamera. En son kamera. Eğer kurduysan.
Kapı açık.
Kapıyı kapattım ben.
Açık gibi duruyor. Bana böyle geliyor.
Açmış olabilir. Ben çıkarken kapatmıştım. Evet. Akıl sağlığı hapımdan bir tane atıyorum. %80'e çıkarttım. Sana da vereyim bir tane. Evet kapıyı açmış. Kapı kapalıydı. Açmış kapıyı.
İşte o kapıyı kapatması lazım ki onun
Bir. Ben hemen gidiyorum şimdi tekrar.
nerede yok.
UV feneri zaten orada vardı.
Dur bakayım. Kapıyı oynatır belki yerinden. Kamera götür giderken.
Tuz. Alayım onu da.
En azından çaprazına maprazına bir yerine yerleştirirsin.
Kameranın üstündeki şeyi tabii biz kurmadığımız için. Yani kim kurarsa o açıyor gece görüşünü.
Aynen.
Abi şu karanlığa bir bakar mısın ya? İnsanın içini ürpertiyor. Hani bizim başka işimiz yok muymuş? Biz hayalet avcısı olmuşuz. Başkaları kapıyı... Kapattım kapıyı.
Onu da masanın o taraftan buraya bakacak şekilde istiyorsan koy.
O diğer kamerayı nereye koymuştum? Onu bir göreyim.
Tam karşında duruyor.
Nerede?
Hafif kapıya bakıyor. Bak burada tam yanında. Önünde.
Ha gördüm. Gördüm, tamam. O zaman bunu da şöyle koyalım. Değil mi?
Aynen.
Hatta şöyle mi yapalım?
Nasıl istiyorsan yap işte.
Bir bak bakalım eğer oldu dersen.
Olmuştur.
O zaman 2 dakika hemen şuradan bir fenerin bir tanesini alıyorum. Ver bakalım şu.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat kapıyı.
Bir saniye tuzlayacağım içeriği, fotoğraf çekmem lazım.
Hı.
Şu diğer fotoğraf makinesini de yanıma getireyim. Aynen şunu da yanıma getireyim. Şimdi dur, kapıyı bırak dostum, rahat bırak kapıyı.
Kapıyı oynuyorsa
Oynuyor.
bir görüntü yok.
Şimdi tuzun üstünden geçerken tekrar bir bak. Hala kapıyı oynuyor. Oğlum oraya yere bir sürü tuz döktük. Onlara bassana. Give us a sign.
Çok o kamera çok uzak oldu. Azıcık daha yakınlaştırsan onu.
En son koyduğum kameramı.
Aynen. Çok aşırı uzak oldu.
Tamam.
Şeyi görmüyor. Projektörü görmüyor.
Okey.
İyidir. Çok iyi oldu hatta.
Hop tuza bastı. Tamam, fotoğraflar güzel. Çıkma dışarı. Nereye gidiyorsun dostum? Kapıyı sen <laughs> çık diye açmadık o kapıyı. Bak ayak sesi verirken parabolik mikrofonu çalıştırıyorum. Yine Allah Allah enteresan ya. Bunda bir sıkıntı var ama. Şimdi fotoğraflarımız tamam. Hayalet yazısına bakacağım içeride. Projektör, hayalet küresi, EMF 5 sanıyorum yok. O defteri yazdı ve vurdu. Yazmış ve vurdu deftere. Tamam. Lan nereye düştüm?
Çok güzel.
Her şey olabilir.
Şöyle kapatalım.
Yo.
Hayalet yazısı,
Oğlum, hayır bir dakika, ruh tersi. Hayalet yazısı. Ha dur.
parmak izi yok.
Don
Spirit, Mare, EMF 5 yoktu bu arada. Yani çıkabilir tabii ama.
yani yoktu. Dondurucu soğuk yok.
Hayalet küresi görebiliyor musun?
Hayır.
Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Voodoo bebeği var değil mi? Şöyle güzelinden bir av başlattıralım buna. O avı başlattığı anda
O zaman alt kata üst kata bir yere kaç.
aynen şunu şöyle yapar mıyız?
O bu odadan çıkarken ben bakayım bir şey var mı? Deyip av sırasında otobüste kalan ben.
Heh.
<laughs>
Sen git, ben bir şey olursa arabaya binip kaçarım falan oluyor. Şimdi.
Saklan sen saklan, ben bu odadan çıkarsa buradan haber veririm sana.
<laughs> Allah razı olsun. Hatta bana şey de. Kaç kaç falan geliyor, av başlattı falan de.
Motive ederim ben seni. Hiç sıkıntı yok.
Bir tütsü bir çakmak. Şimdi belanın ortasına dalacağız şimdi. Ben bunu bir tane daha tütsü alıyorum. Ben bunu
Ben sana o odanın kapısını oynamadı. Sen en son kapıyı kapatırken içeride miydi dışarıda mıydı bu?
içerideydi.
Ona göre bak şimdi arkandan gelir yakalar filan, ben
Mesuliyet kabul etmiyorum diye.
mesuliyet kabul etmem.
<laughs> Ben bu arkadaşı av başlattıracağım. Başlattıktan sonra da şuraya saklanırım bence ya. Buralar güzel.
Ama şimdiye kadar geçmesi lazımdı projektörden çoktan.
İyi de burada bu bizi görür. Evet, projektörden geçmediyse zaten hala arkada telefonu çaldırıyor.
Hı.
Geliyorum geliyorum dostum, bekle.
Projektör telefonları mı taşısaydık ne yapsaydık?
Normalde koyduğun yerde görüntü verir çünkü kapının oradan çok geçiyor. Şu kapının bir tanesini söksek yerinden.
Hı.
Evet, şimdi ver şu bebeğe bakalım. Ben bu ara etkileşimlere falan...
Defteri aşağı attı şeyden.
Evet, etkileşimlere falan.
Koltuktan.
Projektör veya küre görüntüsü var mı ona da bak bir yandan.
Yok. Yok.
<laughs> Telefonu bozacak.
Av başlattı.
Tamam.
Yok. Kameralar bozuldu.
Tamam, sıkıntı yok.
Yani kendisini gördüm ama projektör olarak değil.
Şu anda bana doğru geliyor.
O kapıyı açmış çıkmış adam. Görüntü anca geldi.
Bir saniye.
Ne taraftasın?
Tamam, Diyojen değil bu.
İçerideyim, saklanıyorum kütüphanede. Deogen değil. Arkadaş Spirit. De beni bulamıyor şu anda. Geldi buraya. Geri uzaklaştı.
O zaman EMF 5'i mi göreceğiz?
Aynen. <laughs> Almanca bir kitap var gözümün önünde. Abi bitene kadar şunu okuyayım bari.
<laughs> Aktivite sıfırlandı.
Tamam. Tütsümü alayım ben tekrar. Ne olur ne olmaz, buna güvenmiyorum. Hayır, üzerime koşmasını bekledim de. Tamam, gidelim. Ha bu arada görevlere bir bakalım. Mumu söndürmesini sağlayın, hayalet fotoğrafı çekin diyor. Biz fotoğrafların hepsini çekmişiz. Sadece mumu söndürmesini sağlayacağız.
Mum al gel. Benim fenerim nerede bu arada?
Kapıda.
Hangi kapıda?
O sağ tarafta sen diğer taraftan girdik ya içeriye. Şu karşı tarafta. Boş yerin varsa mumu sana vereyim.
Ben oraya tütsüyle şey attım iki tane. İki tütsü bir çakmak attım.
Tütsü var. Ha tamam. O zaman ben çünkü tütsüyü kamyona bıraktım mumu almak için. Tütsümüz varsa sıkıntı yok. Şöyle girelim içeriye.
Ama o kapıda, bu kapıda değil ha.
Ha öbür kapıda mı?
Aynen oradan girelim. Bu bunu burada söndürsün. Bence biz gidelim.
<laughs> Bence gidelim aynen. Çünkü kesinlikle öbür tarafa kadar kaçamayız. Yürümeye başlar, koşmaya başlarsa. Bir dedim şansımı deneyeyim. Üzerime doğru çekeyim. Hani Deogen olsaydı yavaşlayacaktı. Bana yetişemeyecekti. Adam içimden geçti.
Oo. Arkamız dönmeden mumu söndürdü bile o.
Aynen. Hayalet fotoğrafını zaten çekemeyeceğiz. Onun dışında görevlerimiz tamam. Fotoğraflarımız tamam. Hayaletimiz tamam. EMF 5 zaten. Onunla ilgili her şey yolunda. Gidelim. Spirit. İçimden bir ses Moroi çıkacakmış gibi böyle bir <laughs> yanılgıya düşecekmişim gibi bir şeyler söylüyor ama
Hadi bakalım.
çünkü Moroi'ye de benziyordu yani. Hal ve hareketleri. Spirit. Tamam. Biraz tahmine dayalı bir şey oldu bu. <laughs> Hayalet türünü bulmamız.
Abi yani o şey projektör görüntüsünü o deftere tekmeyi atarken verirdi.
Birçok birçok kez vermesi lazımdı. Kapıyı belki en az 10 kere dokundu.
Yani
Evet.
adam gözümün önünde tekmeledi defteri.
<laughs> Bir av, 0 hayalet olayı, 41 tane etkileşim.